Genellikle benim çalışma biçimimde en çok kullandığım e, teknik diyeyim artık e, şu. O duygularla baş başa kaldığımda, yani o öfkeyle ya da kızgınlıkla, onları yaşamam için kendime bir izin veriyorum. Yani şu anda diyorum ben ne yaşıyorum? Kızgınlık, evet kızgınım. Değersizlik, evet kendimi çok değersiz hissediyorum. Ya da dışlanmış hissediyorum. Ya da sevilmemiş hissediyorum. Bütün bunların hepsini bir bedeninizin yaşamasına izin verin. Kaçmayın. Zaten bu kadar sıkıntıyı yaşamamızın altındaki neden de bu. Kendinizi üzmek, o duyguyla baş başa kalmak istemediğiniz için kaçıyorsunuz zaten.
Ondan korkuyor bazıları.
Hani idare etmenizin altındaki yatan sebep o. Aman incinmesin, aman ağzımızın tadı kaçmasın.
Konfor alanından çıkmak istemiyor.
O konfor alanından çıkmak istemiyorsunuz. Ama sistemde diyor ki ben seni çıkartmak zorundayım. Sen sabaha kadar kaç, ben o sepeti boşaltmak zorundayım.
Bir şeyler olacak ki o alandan çıkacak. Boşaltacak.
Çünkü sen bunun için geldin buraya diyor.